Çıkıyoruz. Karşıma bir şey çıkmasını beklemiyorum. İnşallah. Evet, burada bir değişiklik yok. Önemli bir şey olmazsa camcı çekim olmayacak. Döndüğümde anlat. Komediye bak, tam çıkacağım. Diğer çıkışın merdivenine dünkü gibi telefonla konuşan biri yetişti. Ve hanımı beklerken pencereden silkeliyor. Varlığımızı gösteriyoruz uçan maymun olarak. Evet, buraya kadar oradaydılar, şimdi gittiler. Gözetleme kulesi. Aniden sinekler geldi buraya. Ben de dedim bana mı geliyorlar ya diye. Bakın birisi oradan uçtu. Sonra şu masanın üstüne kondular. Ve içeriden hurma getirdi. <laughs> Anladılar, geldiğini anladılar.
46 olur.
Şimdi eve gidiyoruz. Daha alacağımız şeyler var. Evet, buraya geleceğimiz biliniyor. Her cuma oraya gidiyoruz. Tam geçeceğiz camiye, kedi koşarak. Şimdiye dek ise pek fazla görmedik. Bir tane parkta orada oturuyor tasmasıyla. Tanıyor değil mi? Benim bana koşarak geldi. Sonra kaçtı.
Geldi dedim o. 12A değil mi? Ama Oturdular, geliyorlar.
Beni tanıyor dedin değil mi?
Boşuna.
Metronun dışı kaynıyor. Bu hemşire ortaya çıktığına göre O bir tane az önce şey geçti. Bir kör koluna kadın girmiş. Bir köpekle beraber tasmayı tutuyor. Köpekte kıyafet var. Ve sağa sola dalıyor. Kılavuz köpeği falan değil. Tesadüfen diğeri de çekim yaparken geçti. Kediler de hem burada geçerken çekelim bari. Çünkü böyle çalışmalar var. Fırsat bulunca kumlara edecekler. Bak yine yakaladı bizi otobüste.
Kim?
Komşu. Boklu komşu.
Öyle şeyler yapma.
Burada kediciyle tartıştığım yerde. Gideceğimiz yer biliniyor. Önümden geçti. Tesadüfler peşimizi bırakmıyor. Evet, evimizin etrafını çekelim bakalım. Ne var? Sokak hayvanı yerleştirdik. Buraya sabahları gelip avlayıp eylem yapan köpeği. Bir tane de çocukların oyun yerinde siyah bir tane buraya doğru bakıyor. Park kafenin önünde. Güç gösteriyoruz, güç. Akbaba gücü. <laughs> O ötekisi de geldi. Park kafede oturanlar ise aynı çete. Her zamanki. Evet. Diyebilirsin. Söyle. Ha, kovarım. Kovarım. Hadi. <laughs> Şimdi hayvanat Zeynep iş başında değil. Kim onu avlatıyor şimdi?
Yürü. Yürü, boynunu kırarım. Hadi. Hey. Yürü kancık. Hadi. Hadi. <laughs> Tiyatroya bak. Ne güzel yatıyordu burada, ne oldu o köpeğe be?
Aman abi sen onları salma da buraya çocuklarımız.
Ha? Gece yarısı sabahları gelip sadece karşımda havlayıp uyandıran köpeğe ne oldu be? Namazına gelip.
Tabii tabii.
Ha? <laughs> Çok komik değil mi?
Çok çok.
Buraları böyle çürüten köpekleriniz. Ne oldu be, aniden havlamaya başladı. Bence şey oldu ha, içine akbaba girdi, akbaba. Paspas da girmiş olabilir. O iki cinden biri kesinlikle içine girdi. Çünkü böyle tiyatrolar hiç şaşmaz. Akbaba karşımıza çıktıktan sonra hiç şaşmaz. <laughs> O ne demek Yusuf? Ve onu yönlendireni de biliyoruz orada. Cadı gibi sırıtan, çocuklarını buraya gönderen baskıya. Evet, onu da biliyoruz. Sürekli orada oturan, sahibi fark etmeden. Gaza gelmişimdir Fuat Avni. Devamını görelim.
O sırttan görevli karısını FETÖ'den araştırmak lazım. Şurada oturuyor. İyi senaryoydu be. Daha önce hiç yaşamadık aynısını. Videolarda da yok. <laughs> Evet, tekrar yap. Narsist, narkopat tekrar olarak o uçan maymunla. <laughs> Benim kocam var ya. Dikkat et. Seni <laughs> bütün kurum arkasından. Tekrar yap. Evet. Tam hanım gelirken gelmiş orada barınan çocuklar. Beni bekleme. Anaları babaları Park Kafe'den, çeteden. Çok komiğine geldi bu sözlerim. Gece yarısı gelip uyandıran namazına falan havlayıp ben sadece pencerem. Çok komik geldi be o makam sahibi karısına. Kendini bir bok sanan çirkin tip. Nasıl ele geçirdiyse onu. <laughs> Yoksa bu millet çok aç be. Kolay kolay vermiyorlar. Çok be, çok komiğine gitti. <laughs> Gülüyor. Gaza getirecek anasını satayım. Böyle şeytani şeytani hem de. PKK'dır diye eğitmiş kesinlikle. O şimdi buraya fırladı. Burada kapatılacak şimdi. Buraya fırladı şimdi. Buraya gönderdiler daha doğrusu. Sıçabilir anasını satayım. Çünkü öyle yapıyordular. Sıçmaya gönderiyordular onu. Telepatik. O şimdi çıkaramadı, oradan kaçıyor. İşi bitti. Kaç kız ısıracak? Eroin teslimatı yapacak şimdi.
Ulan o sinek hareketi neydi be cami avlusundan? Onu da ben mi Yusuf? Burada yapılanlara bakarak onu da ben mi be? Sineklerin efendisi değilim. Onu da ben miyim? Ben bokların imparatoruyum. Evet millet, aynen böyle görüyorsunuz büfedeki bunları böyle yönetebilirken bunlar da yönetebiliyor. Herhangi biri yönetebiliyor. Bu millete uyan, ders alan, kursuna giden, bunlarla toplantılara giden, tüm hayvanla uğraşanlar bunu yapabiliyor. Bunu bilmiş olun. Buradaki hareketlerden biliyorum. Ve daha önce çekimlerim ve söylediklerim her şeye uyuyor. Böyle bir tiyatro hazır olmadan, oynanmadan önce kendini gösterecekler. Hiç şaşmaz. Bekle gör der gibi. O kadar çok yaşadığımız için sayısız kez kim bu senaryoyu kurdu belli oluyor. Birisinin düğmesi olduğunu da böyle hareketler yapması için. Durup dururken, yatarken ben oraya kamerayı doğrultunca park kafenin içinden mi görüyor ne? Bir yerden gördüler. Kamera mı gördü? Ve düğmeye basıldı kesinlikle. Böyle yönetiyorlar hayvanları. Her üzerine saldırtılan, yaralanan, ölen saldırıdan kasıtladır. Her üzerine saldırtılıp yolun ortasına sürülen, ardından ezilen tamamen planlıdır. Hatta ezen bile olabilir. Yani trafik de olabilir de. O zaman geldiğini görerek yapıyorlar. Zamanlama, buradaki gibi zamanlamalar. Hepsinin öğretmeni burada.
Nimet geldi. Sakın mide bozma. <laughs> Bir tane daha dayatıyor oraya mı? Günlerce durması için. Ve yetkililer MİT falan filan. Neden bu birlikteliğe karşı değil? Yapılan sinek dağıtımına bakarak ve Mossad'a ait olduğuna bakarak, Mossad ajanları değil de ne bunlar be? Ha? Ne bunlar? Firavun çocukları mı? Neden dokunmuyorlar? Yaptıklarını böyle göstere göstere. Ne diyeyim ki be, ben gösteriyorum gösteriyorum. Bunlara işlem yapmayanlar Allah'tan bekleyin. Bekleyin görün, ben de bekleyenlerdenim. Veya her neye inanıyorsan ondan bekle. Hı hı. Mesela bu Hindistanların mantra. Mantranı bekle. Ey sineklerin efendisi. Sineği soktu be. Sineği soktu mide bozmak için. Tam ezan okurken. Şimdi bu hayvanı kovuşum pencereden çekilmiştir be. Taraftarlarını anlatacak. Bu hayvanlara düşman zalim onları kovuyor falan filan. Havlama sesini kısıyoruz. <laughs> Pencereden çektik. Bütün hayvanseverler buyurun görün. Her zamanki yaptıkları şey. O yüzden zaten ufak çocuklar git kov dedi. Tahminen çok onların da işbirliklerini gördük. Git kov seni çeksin videoya. Evet bunların büfedekiler kaç tane videomda hayvanat Zeynep'in gönderebildiği penceremin karşısına pusuya yatıp uyandırmak için geceleri namaz esnası havlamak için öncesi ve sonrası için sıçmak için kullanılan o köpeği Zeynep görünürlerde olmadığı halde kim harekete geçirdi? Ve neyle? Evet, o park kafeden kapımıza kadar nasıl toprak, çamur, çöl olduğunu gördünüz. Bu hayvanlarla yapıyorlar. Bütün Hepsini oraya işleterek azot, fosfor, amonyak. Tahminen yağmur yağdığı zaman oradan süpürüyor hepsini penceremin önüne. O siyah lekeler oradan. Böyle bir tuzak. Ve doğayı çürütüyorlar. Bunu da bilerek yapıyorlar.
Tam 7.000 lira nerede vereceğim?
Ben ceza alırım değil mi?
Hı hı.
Doğru olabilir yani. Bu kanserli komşu hani Kadriye Orhon penceresinin önüne bok dolu leğen dayatmadan önce ne dedi?
Hı.
Bu hayvanlarla uğraşma, seni hapse atarlar dedi.
Hı hı. O zaman uğraşma ne olur.
Evet, ne dediğini biliyordu.
Boş ver. Boş ver git.
O yüzden Kadriye Orhon bok dolu leğeni penceresinin dibine kadar dayattı.
Hı.
Evet, tekrar otobüste karşımıza çıktı. Ne tesadüf değil mi?
Ne oldu?
Kaçıncı bu yani?
Hı. Cuma günü pazar günü herkes pazar gidecek.
Şşt! Kadriye'nin beni seven kedisi.
Yok mu?
Kapanışı seninle mi yapacağız? Evet, işe lan işe. Kim tutar seni? Oo, bir tane daha. Yusuf, Yusuf gel bak yeni kedi edindim. Yusuf. <laughs> Bir tane yeni kediyle. Vay. Toksoplazmalı PKK'dır diye bir kedi daha edindim. Anam avradım olsun. Bittiğini duydular. Tıkır tıkır. Hiç ayrılmıyor. Yaprak yiyor be. Tıkırtı mı duydum? Aslan kesildi. Kedileri bitmiyor bunların be. Yeni yeni kediler durmadan. Bir de otobüste yırtık gösteriyor. Selam.
Allah enerjik mi?
Allah her şey. Yeni bir köpekli bir iki. Yeni bir surat. Turnikeyi buldu türbanlı biriyle. Türbanlı mı çarşaflı mı artık? Hiç fark etmiyor.
Pazarlık yapılıyor. Sen Üsküdar merkezde kaç tane hayvan gördün? Hı?
Bugün, bugün
Bakmadın değil mi? Ha, bugün, şimdi.
buraya gelmiş.
Burada gördün sadece. Ne oldu beni seven kedi? Miyav miyav yapıyorlar. Canın mı ağrıyor? Unutma, orada bir tane kedi leşi vardı. Senden kurtulmak isterse orada leşsin. Evet.
Bir tane bir şey var.
Yok be, ne var?
Evet.
Canı acıyor olabilir.
Ona bir şey anlatıyor. Mesela diyor ki Yusuf hep sen anlat.
Ay, kaşınıyor bak işte, kaşınıyor. Canı acıyor, bir şey var yani. Yakalayıp şeye götüremiyor ki. Veterinere götüremiyor. Yakalayıp beni çok seviyormuş.
Diyor ki Yusuf sen yemek yedin mi bana bir parça verdin.
Benim yemeğim ona yaramaz. Tamam anladık ustasın, kepçaklar sesini kes be.
Kafa bir şey söyle. Ne oldu kızım?
Hala bağırıyor bir yerde orada.
Kim?
Kedi. Bu çocuk da bağırıyor.
O çocuk.
Çocuk biliyorum o da bağırıyor da kedi de bağırıyor. Öyle. Kapatıyoruz. Tekrar hayırlı cumalar. <laughs> Hiç dinle. O yine fırladı. Kapatır kapatmaz. Oradan dolanıp ya. Hadi tekrar miyav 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 yap. Kapatıyor, tıkırtısı çıkardı. Aslan kesildi. Gözleri volkan kesildi. Diri diri yakaladı. Tavandan indirecek, deliğe sindirecek. Git. O oyun hala devam ediyor. Bir o devasa bir tane daha gönderdik.
O da oraya girecek. Pist, hadi. Hadi, hadi, hadi. Evet, oraya saklandı. Onun için o çalıları diktik oraya. O oyun için diktik be. Akbaba olarak. Akbaba olarak. İstediğimiz zaman emir veriyoruz, hepsini kestiriyoruz bokla döşemek için. İstediğimiz zaman da diktiriyoruz. İstediğimiz zaman karşına çıkıyoruz olmadık yerde. İstediğimiz zaman görünmezi kapı ebüve. Burada böyle masumca hareket edenler sayısız. Şeytani şekilde hareket edenler hepsi, onlar da sayısız. Bunlardan başkaları da. Böyle miyav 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 saatlerce miyavlatabiliyor bu PKK griye. Onu evvelden biliyoruz. Ve Fuat Avni. Ve Özdemirler. Ve buradaki işbirlikçileri. Öyle düğmeye basarak, hiç susmayarak panjurun üstünde, apartmanın içinde, paspasımızın üstünde bu siyah lekeler penceremizin önünde, merdivende, istedikleri an düğmeye basar gibi. Bu miyav miyav veya nara oyununu o kadar çok yaşadık ki böyle düğmeye basar gibi olan şeylere misilleme olarak o kadar çok yaşadık ki kasıtlı olduğunu biliyoruz artık. Bunun gizlisi saklısı kalmadı. Ve kimin yönettiği hayvanlar belli olduğu için arkasındaki de belli. Nerede şimdi o köpekleri? Benim için hazırdılar. Hiç şaşmaz senaryo sayısız videolarımda. Giriyorum, tahminen video yaparken devam edecektir. Hala devam edecektir penceremin karşısında. Giriyorum, tahminen video yaparken devam edecektir. Hala devam edecektir penceremin karşısında.